Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım XANES marka kafa farının incelemesini ve testini yapacağız. Öncelikle kutu içeriğimizle devam ediyoruz. Sizler de ürünü aldığınızda ürünler bu şekilde gelecek arkadaşlar. Kutu içeriğinden çıkanlar bunlar. Gördüğünüz gibi bir tane USB kablomuz var cihazımızı şarj etmek için. 8 ledli kafa farımız ve şöyle de kafamızı rahat bağlayabilmek için bir kemer çıkıyor. Ayarlanabilir bir kemer. Onu şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamıza bağlayacak kemerimizi de cihazımıza bağladık. Bu şekilde kafamıza geçirerek kullanıyoruz. Bu şekilde ayar yaparak istediğimiz yere aydınlatmamızı sağlayacaktır. Kısaca cihazımızın özelliğinden bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi bir tane USB portumuz var. Buradan içindeki 2 adet 18650 bataryalarımızın 2,5 saatte dolmasını sağlıyor. 4 tane fonksiyonu var arkadaşlar. 2 LED, 6 LED ve 8 LED olarak yanmakta. Onu da kısaca göstereyim. Çalıştırmak için gördüğünüz gibi basılı tutmamız yeterli. 2 tanesi yanıyor. Tekrar bastığımızda 6 tanesi yanıyor. Ve tekrar bastığımızda da gördüğünüz gibi 8 tanesi yanıyor. Tekrar bastığımızda da flaşör görevi görerek karşıdaki kişilerin dikkatini çekmemizi sağlıyor. Işık gücü de arkadaşlar yaklaşık 3600 lümen. Biliyorsunuz ki Türkiye deprem bölgesi içerisinde ve her evde mutlaka böyle bir cihazın bulunması gerektiğini düşünüyorum ve o yüzden kendime de arkadaşlar böyle bir fener almaya karar verdim. Yattığımız yatak odasının komodininde veya hemen yanı başımızda böyle bir feneri mutlaka bulunduralım. Bu ürünü almak isteyenler videomun açıklama kısmında link var. 6 gün geçerli indirim var arkadaşlar. Şu anda vergiler dahil 88 TL civarında bu ürün. İçinde şarjlı pilleriyle beraber sizlere gelmekte. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Vereceğim linkten bu ürünü alın arkadaşlar. Mutlaka evinizde bulunsun. Şuralarda yıldız tornavidayla içindeki bataryalarını söküp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama içindeki şarjlı batarya olduğu için size uzun zamanlar yetecektir. Şimdi karanlıkta nasıl performans gösteriyor sizlere göstereceğim.